Melih ALTINOK, Müjdat Gezen ilk kez güldürdü. kırk yıldır darbukatör Baryam tiplemesiyle tanıdığımız Müjdat Gezen'in tiyatrosunun kapısı geçtiğimiz Şubat'ta kundaklanmıştı. Bazı gazetelerin manşetlerinde laik cumhuriyete kalkışma şeklinde yankı bulan bu olay sonrasında pek çok oyuncu Gezen'e destek olmuş, toplantılar düzenlenmişti. Gezen ise verdiği mülakatlarda yaşananlara tepkisini şu sözlerle özetliyordu. Cumhuriyet ateşine bir şey olmaz. Aradan iki ay geçti, sanat merkezinin kapısını yakan saldırgan dün hakim karşısındaydı. Gerisini mahkeme salonundan aktarıyorum. Diyalogların tamamının gerçek kişilere ait olduğu ve mahkeme kayıtlarından birebir aktarıldığını hatırlatalım. Perde. Mahkeme heyeti salona girer. Herkes kalkar. Hakim, Gezen'in tiyatrosunu kundaklamaya kalkan sanık Mehmet Ali Aligül hakkındaki iddiaları hatırlatır. Mala zarar verme ve kasten yangın çıkarma suçlarından dokuz yıla kadar hapis cezası istemiyle tutuklu yargılanan sanığın, kendisini televizyonlardan da tanıdığımız avukat Celal Ülgen söz alır. Tutuklanma bir tedbirdir. Bu tedbirin uygulanmasına gerek yoktur. Kimsenin tutuklama ile terbiye edilmesini istemeyiz. Tragedyanın kilit monoloğunu kurtarmış bir oyuncu edasıyla heyeti süzen avukat Ülgen altın vuruşunu şu sözlerle tamamlar. Müjdat Gezen evli ve dört çocuğu olduğu için sanığı çaya davet etti. Sanık Ali Gül de bu daveti kabul etti. Sanığın tahliyesini istiyoruz. Bu arada kafanız karışmasın. Kundakçının tahliyesini isteyen Celal Ülgen'in yakılan tiyatronun yani Müjdat Gezen'in avukatı olduğunu da hatırlatalım. Kundakçı ve avukatı da Müjdat Gezen'in avukatının sözleri üzerine ekleyeceklerinin olmadığını, kendisine tamamen katıldıklarını, zaten ne söyleseler fazla olacağını açıklarlar. Ve son söz yine hakim söyler. Bu kadar olumlu yaklaşımdan sonra tahliyene karar veriyorum. Alkışlar. Evet, o günlerde bu olay üzerinden kopardığınız fırtınaya, verdiğiniz siyasi mesajlara samimi şekilde inananlar, size destek verenler ne düşünüyorlar bilmiyorum. Ama ben çok güldüm Müjdat Bey. Hatta ilk kez güldüm diyebilirim size. Ama lütfen bir daha böyle komedi türündeki oyunlarınıza Cumhuriyet Ateşi Sönmez gibi isimler vermeyin. İnsanlar ciddi sanıyor. Siyasal İslamcı Enkromen'e ilk destek Arınç'tan. Biliyorsunuz medyada bir siyasal İslamcı tartışması sürüyor. Her gün listeler yayınlanıyor. Hürriyet'in İslamcı mahalleden gelen yeni başkrosu namı diğer Enkromen de geçtiğimiz günlerde eğer bir tercihte bulunursa siyasal İslamcılardan yana saf tutacağını açıklamıştı. Dün kendisine ilk destek Bülent Arınç'tan geldi. Enkromen'in Melih Gökçek'le ilgili tweetlerini R T eden Arınç'ın bu hamlesi tartışmada safların netleştiğini gösteriyor. Gazetenin o reklam sloganıyla söylersek demek ki neymiş? Hürriyet bazen. Melih ALTINOK, Sabah.